Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Kentsel dönüşüm. Aslında konuşacak çok fazla konu var ve bu konuda da uzman konuğu bizzat seçtik. Ben tabii tanıyorum kendisini, daha öncesinde başka programda da konuk olmuştum. Bosporus Invest Yönetim Kurulu Başkanı ve şehir plancısı sevgili Hakan Gümüş. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi baktığınızda biz kentsel dönüşümü konuşalım, masaya yatıralım dedik ama program aslında belki de saatleri bile alabilir. Ama biz tabii bunu yarım saate 25 dakikaya sığdıracak şekilde böyle bir toparlamak isteyeceğim. Biliyorsunuz 99 depreminde ve ben İTÜ Jeofizik Mühendisi olarak da bu konuya girebilirim. 99 Gölcük depremini yaşadıktan sonra hepimiz tedirgin olduk. Tabii deprem riski olan evler, bunların yıkılma kararı ve alınan birçok kişinin birçok evi yıkım kararı alındı. Fakat hala herkes beklemede ve 99'dan bugüne baktığımız zaman aslında hala bununla ilgili adım atılmamış birçok evi de görebiliyoruz risk tayin eden. 6.7 milyon adet evin yıkılmasına karar verildi ve baktığınızda toplam 600 bin adet, maalesef ki onda biri kadar bir rakam ancak şu ana kadar sonuçlandı. Ve hatta bu sizin tabirinizle bu rakamla gidersek bu verilerle 100 yılı bulacak demiştiniz. Sizce bununla ilgili çözüm ne olabilir? Veya direkt hemen çözüme direkt girdim ama kentsel dönüşüm çok önemli ve detaylı bir konu. Bunu ben özellikle bir değerlendirmenizi istiyorum Hakan Bey.
Evrim Hanım, sizin vurguladığınız gibi 6.7 milyon adet konutun dönüşmesi lazım.
Hı hı.
Sağlıksız, niteliksiz Türkiye genelinde.
Hı hı.
Bunun 10 yılda, yani 2012'deki kentsel dönüşümle alakalı yasayla birlikte sadece 600 bin dönüşmesi onda biri. Yani aynı hızla gitmememiz gerektiğini bize söylüyor.
Doğru.
Yani yaptığımız şeyleri yaparak bu sorunu çözemeyeceğiz.
Kesinlikle öyle. Bunu net görebiliyoruz.
Dolayısıyla yöntem değiştirmeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bugüne kadar kentsel dönüşümle ilgili çok fazla şey konuştuk. İşte pazarlıklar, müteahhitlerle vatandaş arasındaki problemler,
Evet.
fay hatları, deprem riskli zeminler filan.
Evet. Hı hı.
Ama en önemli tartışmamız gereken şey kentsel dönüşümün aslında finansmanı.
Kesinlikle öyle.
Çünkü finansman konusu çözülmeden mevcut dertlerimiz çözülemiyor.
Çözülemeyecek, öyle gözüküyor.
Şimdi finansmana da gelmeden evvel şunu söyleyelim. Şimdi biz aslında Zemin problemini biliyoruz. Yani İstanbul'da özellikle hangi zemin depreme riskli bunu biliyoruz. Bir de 25 yaşından daha büyük binaların nerelerde olduğunu da biliyoruz. Yani 99 depremi öncesi. Niye 99 depremi milat? Çünkü 2001'den itibaren bizim yapı kalitemizle ilgili bazı değişiklikler yapıldı.
Kararlar alındı. Doğru.
Yani demir, beton kalitesi daha da arttı mevcut binalarımızda. Şimdi ikisini çakıştırdığınızda hem zemin kötü hem de bina yaşlı, o zaman bu bina yıkılacak demektir.
Kesinlikle.
Ve vatandaş kendi binasının yıkılıp yıkılmayacağını bilmek zorunda. Bunu bir e-devlet şifresiyle öğrenmek aslında bütün vatandaşlarımızın hakkı.
Hakan Bey, çok önemli bir konuya değindiniz. Evet, E-Devlet şifresini düşünün ki Zeytinburnu'nda oturan bir aile görüyor ki aslında ilk yıkılacaklar da birinci sırada. Ve düşünün ki onda yarattığı tedirginliği, ama herhangi bir şekilde devlet kapısını çalmamış veya herhangi bir şekilde müteahhit orasıyla ilgili bir teşebbüste bulunmamış. Kendi bütçesi de sınırlı. Ne yapılabilir? Sizce bununla ilgili çözüme nasıl gidilebilir? Yani devletin bu konuda ne yapması gerekir sizce?
Yani aslında bizim şu anda bunu e-devlet şifresiyle öğrenmiyor olmamızın en büyük sebebi de belki de bu hani paniğe kapılma riski dolayısıyla.
Tedirginlik olmaması için.
Evvela bu devletin konusu, vatandaştan evvel. Yani biz şu anda çok fazla vatandaş kendi konutunu dönüştürsün gibi bir süreç işliyoruz ama bu çok doğru değil. Yani neden? Çünkü tek derdimiz binaların dönüşümü olmamalı. Derdimiz sağlıklı mekanlar yaratmak olmalı. Bu da bir master planla mümkün. Şimdi devlet ne yapmalı? Güzel bir soru. Mesela 10 yıldır siz İstanbul'daki deprem öncelikli alanları, yani birinci önceliğimizi biliyor musunuz? Cevap hayır, bilmiyoruz. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü bu ilan edilmedi. Ama mesela diyelim ki Zeytinburnu, diyelim ki Avcılar. Bunlarla ilgili bir alan çizildi ve bir master plan yaptı devlet. Ve sonra dedi ki sevgili müteahhitler, gayrimenkul geliştiriciler, burada iş yaparsanız size şöyle teşvikler var. Nasıl var? İşte inşaat ruhsat harcı almayız, vergi indirimleri olur, size 30 yıllık krediler veririz gibi müteahhitin orada iş yapmasını teşvik edecek, destekleyecek bir paket açıkladığını varsayalım.
Destekleyecek.
O zaman biz hep beraber bir seferberlik ilan ederek en riskli bölgeleri dönüştürmeye başlayabiliriz.
Bu harika bir çözüm olur.
Evet, evvela burası önemli. Yani devletin düzenleyici rolünün devreye girmesi önemli. Vatandaş, o zaman vatandaşa ne düşüyor üstüne? O binada artık yaşamamalı, oradan çıkmalı. Şimdi tabii ki gelir itibariyle müsait mi ki çıksın denilebilir. İşte burada devletin desteği, yani kira yardımları devreye girecek.
Hakan Beyciğim, şimdi biliyorsunuz bir de öyle bir durum ki bir taraftan kira rakamları inanılmaz arttı. Arz talepteki dengesizlik ki o zamandan bu zamana yapılan konut sayıları.
Diğer tarafta dolarda artış. Baktığınızda müteahhit için bu bahsetmiş olduğunuz cazip paket teklifin hatta hemen derhal devreye girmesi gerekiyor. Yanılıyor muyum?
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz çünkü aylardır, 3-4 aydır tartışılıyor bizim piyasamızda da. Neden fiyatlar artıyor? Neden kiralar artıyor? Çok basit bir sebebi var. 2017'de Türkiye'de inşaat ruhsatı alan konut sayısı 1.4 milyon adet.
Hı hı.
En yüksek, tarihin en yüksek sayısı. Sonra bir sonraki sene yarıya düşüyor 2018'de. Frene basılıyor. 2019'da tekrar yarıya düşüyor.
Müthiş bir düşüş.
Bir daha frene basılıyor. Yani pandemiye girmeden evvel bizim konut sektörümüz üretmeyi zaten kesti.
Kesmiş.
Bir de üstüne pandemi yedi. Ne demek bu? İşte önünü göremiyor, fiyatlar artıyor, yani inşaat maliyetleri artıyor. Bütün bunlar üst üste geliyor. Talep bekliyor. Yani neden? İşte yüz yüze eğitim henüz başlamamış, öğrencilerin talebi henüz ortada yok, evlenmeler, boşanmalar, bütün bu talep bekledi. Ne oldu daha sonra? Taleple arz arasında müthiş bir dengesizlik ortaya çıktı ve bu yüzden de fiyatlar fahiş bir şekilde artıyor şu anda.
Evet, kesinlikle.
1,5 senede 3 katına çıkan, 4 katına çıkan yerler var.
Dehşet. Dehşet. Hiç böyle bir sıçrama olmamıştı. Ama siz az önce vermiş olduğunuz verilerle aslında 2017'den bu zamana azalan bu arzların, yani biz sonuçta konut yapılamamasından dolayı bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Zaten o sinyaller verilmiş. Yani 2018'de yarı yarıya düşmesi, 2019, 2020 pandemide üzerine aslında maalesef bu durumun tetikleyici unsur oldu.
Evrim Hanım, aslında bu resim bize bir şey çok net söylüyor. Yani sektör, konut sektörü çığlık atıyor aslında.
Doğru.
Yardım çığlığı atıyor. O yüzden kamunun burada teşvik edici yeni bir plana, yeni bir stratejik bakışa acilen ihtiyacımız var.
Evet, evet. Acilen.
Çünkü mesela vatandaşımız soruyor, fiyatlar artar mı? Artar.
Artacak, artacak, artacak.
Artacak. En az 2 sene boyunca daha da artacak ve çok şaşıracağız bu artan fiyatlara.
Bir de Hakan Beyciğim şöyle bir durum var. Şu anda düşünün ki bir destek paketi açıklandı. Müteahhitler, devlet bir anda böyle dediler ki bizim dediğimiz bu programda da tetikleyici unsur olduğunu düşünelim. Ve hemen başladılar. Zaten bu sürecin başlaması ve devamı, teslimi zaten 2 yıl.
2 yıl, aynen öyle.
Yani otomatikman zaten bu süreç şu andan itibaren başladığında ben bu rakamı öngörebiliyoruz. Yani 2 yıl bir kere net.
Bir de inşaat maliyetlerindeki artış da müteahhiti çok fena sıkıştırmış durumda.
Çok tedirgin ediyor.
Şimdi bir ay önce yaptığınız fizibilite artık geçerli değil.
Evet.
Bir ay önce yaptığınız anlaşma artık geçerli değil.
Maalesef.
O yüzden burada devletin düzenleyici rolünün mutlaka devreye girmesi lazım.
Tekrar yayına bağlandık. Küçük bir ara vermiş olduk Hakan Bey. Aslında kentsel dönüşümü o kadar böyle hararetle anlatırken bir anda böyle bir es verdik. Şöyle söyleyebilirim size. Aslında saatlerce, hatta bir sonraki güne aktarılacak kadar derin ve detaylı bir konu. Fakat biz çözüm ve çareler noktasında dikkat çekmek istersek bununla ilgili öneriniz var mı?
Şimdi bununla ilgili özellikle finansman noktasını vurgulamıştım.
Hı hı.
Şimdi oraya geleceğim. Oraya gelmeden önce şunu söyleyelim.
Bugüne kadar hep nereler dönüştü? İstanbul'da çoğunlukla. Rantın zaten yüksek olduğu, müteahhitin zaten yeni yaptığı zaman çok para kazanabileceği yerler dönüştü.
Doğru. Bravo. Mesela neresi diyelim? Mesela Bağdat Caddesi.
Bağdat Caddesi.
Bağdat Caddesi çok elzem miydi? Değildi. Ben size net söyleyeyim çünkü ben o bölgede oturuyorum. Mesela bir Zeytinburnu, bir Avcılar kadar birinci sırada öncelikli olan yer değildi. Keza Fikirtepe. Mesela Fikirtepe de aynı şekilde orası bambaşka aslında rant sağlanan bir bölge olarak elde edildi.
Şimdi bu rant meselesinde kötü bir şey yok. Öncelikle onu vurgulayalım. Yani müteahhitin, gayrimenkul geliştiricinin bu bölgelerde iş yapmak istemesinden daha doğal bir şey yok. Bunlar şirket. Şirketler kar etmek ister.
Kazanç elde etmek ister. Bravo.
Çok basit.
Doğru.
Ama devlet rantın düşük olduğu yerlerde ve öncelik alanları tespit ettiği bölgelerde teşvikler açıklamış olsaydı o zaman ilk etapta Zeytinburnu dönüşürdü, Avcılar dönüşürdü.
Ha, anladım.
Fatih'in arka bölgesi dönüşürdü. Bakın Fatih'te çok kimse bilmez ama zemin çok kötüdür.
Fatih dikkat çekici.
Yani Fatih'in özellikle Suri Sultani bölgesi değil, yani Sarayburnu tarafı değil ama arka bölgesi gerçekten zemini çok fena durumdadır. Dolayısıyla bu meseleyi çoklu düşünmek lazım.
Hı hı.
Şimdi niye böyle bir giriş yaptım? Bütün mesele dönüp dolaşıp finansmana geliyor.
Hı hı.
Para varsa dönüştürebilirsiniz.
Doğru.
Şimdi bu öyle vatandaşa işte kredi verelim, işte 300 değil 500 verelim, 10 yıl değil 20 yıl verelim değil.
Olmuyor. Değil.
Vatandaşın vazifesi değil. Bakın herkes bu konuyu bilmek zorunda da değil.
Değil. Doğru.
Bu iş vatandaşın vazifesi değil. Bu devletin, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve belediyelerin işi.
Hı hı.
Şimdi finansmana geldim. Bireysel emeklilik fonlarında biriken muazzam rakamlar var Türkiye'de.
Çok dikkat çekici.
Yastık altı 400-450 milyar TL'lik meblağlar var Türkiye'de.
Uyuyan bir para.
Mevduatta bekleyen, uyuyan, kullanılmayan, atıl paralar var.
Hı hı. Atıl kalmış.
Bunların bir kentsel dönüşüm fonunda toplanması ve büyük master planı olan belediyenin garantör olduğu projelerde kullanılması, evet,
Aslında devlet garantörü, belediye dediğimiz yine devlet garantörü adı altında.
kullanılması mümkün. Böyle yapmalıyız, yöntem değiştirmeliyiz. Yoksa mesele şu değil. Yani hastamız kanser hastası ama biz ona makyaj yapmakla uğraşıyoruz.
Olmaz. Olmaz.
Yani biz meseleyi kökünden çözecek toplu bir yukarıdan bir bakış açısına ihtiyacımız var.
Eylem planı gibi. Doğru.
Acilen var.
Acilen var.
Acilen var.
Ayrıca siz bunu şehir plancısı olarak da değerlendirmiş oluyorsunuz baktığınızda.
Tabii ki.
Ben de aslında jeofizik mühendisiyim ama gayrimenkul sektörü hep deriz hep ekonominin lokomotifi ve en büyük dönen çarklardan bir tanesi. O yüzden bizim şu anda konuşmuş olduğumuz konu aslında ilgili mercilere gerekli şekilde bu duyuruyu yaptığımız takdirde çözümü var aslında. Biz çözümsüz değiliz. Yani insanların bu konuda paniklemesine veya sıkıntı yaratmasına da gerek yok.
Yok. Değil. Değil. Aynen öyle. Bir de burada kitle fonlaması diye bir konuyu da vurgulamak istiyorum. Ne demek bu?
Hı hı.
Şimdi tapu diye bir şey var. Değil mi?
Evet.
500 bin liraya diyelim ki ben bir tapu alıyorum. Daha sonra da 50 bin lira, 100 bin lira borcum var. Ama o malın tamamını satmak zorundayım. Yani değil mi? Bütün gayrimenkulü satmak zorundayım ki borcumu kapatayım.
Doğru. Evet.
Halbuki bu bölünebilir olsa, yani tapu aslında hisselere bölünebilir olsa, benim 10 bin liram var, 20 bin liram var. Bununla Balat Kentsel Dönüşüm Projesi'nden ben hisse alabiliyor olsam, yumurtaları da farklı sepetlere koysam, yani hem Balat'tan bir şey alayım hem Ankara'daki kentsel dönüşümden alayım. Böylelikle farklı riskleri de bir arada çözebiliyor olsam, aslında bu çok basit bir şekilde kitle fonlaması sistemi. Şu anda SPK düzenlemesiyle gayrimenkulde mümkün değil ama umarım SPK buradaki ihtiyacı görür ve gayrimenkulde özellikle kentsel dönüşümde bunun mümkün olmasını sağlarsak o zaman 10 bin lirası, 1000 lirası, 50 bin lirası olan bir vatandaş da kentsel dönüşüm fonlar vaziyete gelir.
Görür. İşte bu. Şahane bir çözüm. Bence mükemmel. Siz bu az önce SPK'dan bahsedince şimdi bambaşka noktada bu özellikle yabancı uyruklu vatandaşlar ve mütekabet yasasıyla alakalı biliyorsunuz 1.8 milyar TL bir paranın maalesef ki çöpe atılması veya bize zarar getirilmesi çok gündemde.
Hı
Özellikle son 2 aydır Hakan Bey. Bu çok fazlasıyla masaya yatırıldı. Örnek veriyorum. Biliyorsunuz ki 250 bin dolar parası olan yabancı uyruklu bir vatandaş o gayrimenkulü aldığında vatandaşlık da elde edebiliyor. Bu Türkiye, dünyanın birçok yerinde çok fazla uygulanmayan ama bizde mevcut sirkülasyonu sağlanıyor.
hı.
Biliyorsunuz 2018 yılında 250 bin dolara düşürüldü. Daha öncesinde 1 milyon dolardı.
Hı hı.
Çarpı 4 aslında etki yarattı. Fakat çok enteresan, tapuya geçildiği zaman bir bakıyorlar değerleme raporu 170 bin dolar, 180 bin dolar. Şimdi bir taraftan o itibar kaybedilmiş oluyor. Sanki o mal iki katına, üç katına veya işte 80 bin dolar düşük bir rakama çıkarılmış gibi karşı tarafı bir kandırılma durumu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan da devlete girecek para, kasaya girecek olan para engellenmiş oluyor ve baktığınızda bu son 2 ayda 1.8 milyar TL. Nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu?
Şimdi bu meselenin iki yönü var. Öncelikle daha evvelki gayrimenkul satın alımlarında yaşanan mağduriyetler dolayısıyla işte Kuveyt'te filan masalar kurulduğunu, konsoloslukta aldatılan yatırımcıların problemler yaşadığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında değeri 250 bin dolar olmayan gayrimenkullerin satışı dolayısıyla yaşanan mağduriyetler.
Hı hı.
Şimdi sorun bu. Güzel. Montaigne'in Denemeler kitabında çok sevdiğim bir lafı var. Diyor ki adamın burnu akıyordu, burnunu silmek yerine burnunu kestiler diyor. Şimdi yani bir meseleyi çözmek, onu kökten bambaşka diğer aşırıya kaçarak çözmek değil.
Anladım.
Şimdi biraz bu yapıldı aslında bundan 2-3 ay evvelki düzenlemeyle.
Maalesef.
Yani denildi ki havuzdan biz değerleme değerlemeci atayalım. Dolayısıyla müteahhit veya satışçı bunu seçemesin. Dolayısıyla bir şey yaratmasın, şaibe yaratmasın denildi.
Aslında havuz diyorsunuz, örnek veriyorum. Ben Beşiktaş'ta Bebek'te bir evim var ve gelen Mersin'den bir uzman geliyor. Veya işte şehir dışından geliyor ama havuzdan geliyor. Bu çok ciddi bir tutarsızlık değil mi Hakan Bey?
Maalesef bunlar yaşandı. Maalesef yaşandı.
Bunu nasıl durumu engellenemez? Yani buna acil bence hemen müdahale edilmesi gereken bir durum. Çünkü o bölgeyi bilen ancak kişi en fazla havuzdan değerlendirilmeli. Yanılıyor muyum?
Evet, çok fazla zaten satış kaçırıldı maalesef.
Çok.
Yani bu sebeple yabancı yatırımcı. Çünkü bakın bir de şu var. Devlet gelip değer tespit etmez.
Hı hı.
Yani bu piyasa, yani değer dediğiniz şey piyasadaki alıcıyla satıcının buluştuğu yerdir aslında.
Piyasanın aslında bir değeri vardır değil mi? Doğru.
Şimdi dolayısıyla biz 250 bin dolara sizinle anlaştık. Başka birisi gelip dedi ki 180 bin dolar aslında burası dediği zaman bütün ticaret aslında biter ve bozulur.
Biter.
Ayrıca siz malınızı ucuzlaştırmamalısınız. Yani bütün bu bakış açılarıyla aslında bu yanlıştan nispeten dönüldü ama bu dönülen yanlışlar hep böyle ikircikli çözümler üretiyor.
Doğru.
Şu anda yine müteahhit ve gayrimenkul satışçısı eksperi seçebilir pozisyonda yeni düzenlemeyle. Bu da çok eli kulağın, yani işte bu bir haftalık.
Acaba Türklere satış mı isteniyor Hakan Bey? Siz buradaki normalde arka planda ne öngörünüz var? Yani burada acaba yabancı uyruklu vatandaş, çünkü bazı bölgelerde maalesef ki biliyorum şöyle ki o ayrım yapmakta müteahhit de haklı. Çünkü belirli ailelerin olduğu bir toplulukta diyorlar ki yabancıya satış mesela burada izin verilmiyor deniyor. Ben herkese saygım var çünkü normalde onun inisiyatifinde bu bir ayrımcılık olmuyor. Ama belirli bölgelerde işte Esenyurt gibi, işte Esentepe, Beylikdüzü mesela o patlamanın yaşandığı bölgelerde de orada da Türk vatandaşı yok neredeyse. Yani o bölgeler akın akın, hatta binlerce konut. Onlar için yapılan özel konutlar bilirim. Yani müteahhitlerin sadece mütekabiliyet yasasını kullanıp bu parayı şarj etmek için yapılan mekanizmalar işliyor.
Şimdi ben bunları biraz Türkiye'nin uluslararasılaşmak sürecindeki doğum sancıları olarak algılıyorum.
Hı hı.
Çünkü birçok global kent, ki İstanbul'un global kent olmasıyla ilgili hiçbirimizin herhalde bir soru işareti yok.
Asla.
Ama birçok global kentte yabancı yatırımcılar olur.
Her zaman.
Buradaki mesele şu: vatandaşlık vermeli miyiz? Bunu sorabiliriz. Yani çünkü birçok ülke gayrimenkulünü satarken aslında oturma izni veriyor.
Bu sorgulanabilir belki diyorsunuz.
Vatandaşlık vermiyor. Vatandaşlık daha büyük bir iş.
Tabii.
Daha kapsamlı bir iş.
Kapsamlı.
Biz 250 bin dolara bu kadar, yani ucuza bizim Türkiye vatandaşlığımız gitmeli mi? Bu güzel bir soru. Bence cevap hayır.
Hayır.
Yani biz vatandaşlığı vermemeliyiz aslında.
Bu kadar kolay olmamalı. Aslında o konuda bazen ben özellikle müteahhitlerin, Evrim Hanım hani mutlaka ki bu bölgede asla bu şekilde olmamalı denilen o hassasiyeti de görebiliyorum.
Nedenine gelince evet alsınlar, her yerden alabilir. Bütün yabancı uyruklu vatandaşları ülkemizin her yeri satın alma hakları var. Fakat vatandaşlık bu kadar ucuz bir rakama verilmemeli. Aynen katılıyorum size.
Evet, yani özetle siz oturma iznini 100-150 bin dolara verebilirsiniz. Örnek veriyorum ama vatandaşlığı 1 milyon dolara çıkarırsınız.
Doğru.
Böylelikle kademeli bir çözüm ortaya çıkar.
Daha öncesi gibi. Olabilir. Diğer ülkelerde olduğu gibi.
Diğer ülkelerde olduğu gibi o zaman bu çok daha sağlıklı işler.
Doğru. Hakan Beyciğim, doların artışıyla beraber birçok kişi diyor ki, özellikle bana da bununla ilgili soru geliyor, keza sizedir. Evrim Hanım ev almalı mıyım? Diyorum ki bakın şimdi doları olanlar beklemede. Şimdi daha fazla çıkacak, daha fazla kar elde edecek. Bir taraftan Türk parasını koruma kanununa göre biliyorsunuz ki her şey TL ile satılıyor. Müteahhitler beklemede çünkü mevcut şu anda geçen seneden bu seneye işte demir oranları yapmış olduğu inşaat devam ederken, çünkü her şeyimiz maalesef dolara endeksli. Mevcut stokların erimesinden dolayı fiyatlar her geçen gün artıyor. Buna rağmen diyorum ki doların mevcut ivmesinin artışıyla beraber bu durumu nasıl değerlendirirsiniz? Ev almak için uygun bir zaman mı?
Şimdi ev almak için eğer ki lokasyondan eminsek, evin içinden eminsek, doğru bir fiyat yakaladığımız en azından bugün itibariyle eminsek bunun düşmesini ne olur beklemeyelim.
%100 katılıyorum.
Çünkü size bir şey söyleyebilir miyim? Çok yakın bir dostum evini sattı yenisini alabilmek için.
Hı hı.
Ve <laughs> şu anda Bitcoin borsasına boğuldu para değer kaybetmesin diye.
Şu an boy <laughs> evsiz kaldı. Ay aman tanrım.
Çünkü yeni ev alamadı
Çok resmen kral çıplak olmuş şu anda. Yani parasıyla şu anda mağduriyet yaşadığı için aslında.
aynen öyle.
Çünkü aradaki makas çok fazlasıyla açılıyor. Dolayısıyla mevcut bu stokların erimesi, hani genel olarak bir toparlama noktasında hem kentsel dönüşüm süreci bu aşamada şu anda arz talep dengelerindeki o mevcut boşluktan ciddi bir arada fark var. Dolayısıyla ben her zaman söylüyorum, geçen hafta da bu konuyu işlemiştim. Ev uygun bir yer bulunduğu zaman asla düşürülmemeli. Yani ben aman biraz daha dolar artsın.
Yok.
Yine aynı şekilde evin fiyatı aynı ivmeyle artıyor. Hatta bazen doları geçiyor.
Bakın şunu da söylüyorum. Ben hep gayrimenkul satışı da daha evvel kendi projelerimde yaptığım için hep şöyle derdim. Yani eli titreyen müşterilerimize. Kumar borcu kapatmıyorsun sonuçta.
Evet tabii canım.
Gayrimenkul alıyorsun. Bu her zaman para eden bir şey.
Bravo. Her zaman.
Değerinin altına da kolay kolay düşmez. Hele ki bu arz talep dengesine hiç düşmez.
Hı hı.
Diyelim ki kredi kullanarak, kendimi zorlayarak ben bir gayrimenkule bugün karar verdim.
Katılıyorum.
6 ay sonra işler kötü gitti.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Kendi finansal hayatımda satabilirsiniz.
Doğru.
Satıp o borcu kapatabilirsiniz. O yüzden eliniz titremesin. Gayrimenkul almak her zaman doğru bir karardır. Yeter ki emin olun. Fiyattan, yerden emin olun. O takdirde gayrimenkul almak için en doğru zaman aslında.
Hakan Bey öyle güzel final yaptınız ki sözünüzün üzerinde hiçbir şey söylemiyorum. Almak için doğru bir zaman. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrar konuğum olarak sizi görmek isterim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bugünkü programımızı şu anda şimdilik bitiriyoruz. Hakan Bey'e, sevgili Hakan Gümüş'e teşekkür ediyoruz. İyi günler. Kusura bakmayın <laughs> bir anda <laughs> toparlayamadım. Bugün ilk defa böyle bir durum oldu. Haftaya tekrar Emlak Dünyası programında görüşmek üzere.